Merhaba.
Selam aleyküm.
Bu bilgi bende niye var diye sorgulayacağınız yeni bir bölümle karşınızdayız.
Ama dikkatli olun. Bu bilgi girdikten sonra çıkmayan türden bilgiler bunlar. <laughs> Yani giriyor, çıkışı yok.
Çıkış yok. Gece kafanızı kurcalıyor. Evet ya, orada şöyle bir şey demişti, dikkat etmemiştim ama <laughs> adam haklı ya falan deyip kafa yoruyorsun. Ya gecenin bir yarısı uykun kaçıyor. Giriyorsun Google'dan falan sorguluyorsun öyle saçma bilgiler.
Püskefit diyebiliyor muyuz?
Diyebilirsin abi. Mikrofona uzak tut, kıtır kıtır. <laughs> Ya bugün şey konuşalım Çağıl.
Hmm.
Ee, ben Türk filmi severim. Severek izlerim. Yani e, kimine göre şey gelir, böyle yabancı filmden başka izlemem, dublajlı film izlemem falan diye böyle kriterleri olanlar da var.
Hı hı.
Saygı duyuyorum. Ben Türk filmlerine eskiden beri ilgim ayrıdır. Farklı bir gözle bakarım. Tabii ki Hollywood kalitesinde beklemem.
Hı hı. Biz de severiz Türk filmi.
Her birini. Evet. Yani kendi filmimiz.
Bizim yani kendi filmimiz yani netice.
Hani böyle izlerken de kimisi sanat filmidir, onun yapısı ayrıdır. Kimi çok ucuz e, şeylerle çekilmiştir ama çok güzel bir ürün çıkarmıştır ortaya falan. Hepsini o, o çerçevede izlerim, bakarım, değerlendiririm.
Hı hı.
Fakat son dönemlerde, son belki beş altı yıldır, belki biraz daha on yıl diyeyim hadi.
Hı hı.
E, her şeyde olduğu gibi, hayatımızın her kademesinde olduğu gibi bazı şeyler ucuzlatılmaya, basitleşmeye başladı. Bunu Türk filmlerinde de çok şiddetli bir şekilde hissetmeye başladım.
Yani prodüksiyonun ucuzluğundan mı bahsediyorsun yoksa sanatın ucuzluğundan mı?
Her şey abi. Yani hem, hem prodüksiyon çok şey e, belli ki az parayla çekilmiş.
Kalitesiz.
E, oyuncuların, sevdiğim oyuncuların bile oyunculuklarının ucuzlaştığı. Bazı filmlerde şey hissediyorum. Yani belli bir fikir atılmış. Hadi işte ormanda, evet tatile gittik, ormanda kaybolan insanlar.
Çekelim.
Böyle bir senaryo yok, o yüzden bu örneği veriyorum. Hani hiçbir şeye çekilmesin diye. Aa güzel fikir diye başlanıyor. E sonra kim ne olacak falan. Ya bir çekelim de başla devam ederiz. Senaryo yolda düzülüyor yani. Böyle hissettiğim filmler çok olmaya başladı.
Plansız programsız. Ya ben evet yani böyle hani değişik böyle lise filmleri, tatil filmleri falan salak salak <laughs> şeyler var ya böyle. Kim izliyor acaba dediğin hani baktığın zaman. Yani burada ne vaat, kime ne vaat etti veya bu filmin kime ne faydası var?
Ama işin garibi <laughs> işin garibi aynen öyle.
Gişe desen yok yani nereye satacaksın desen yok yani.
Hangi amaçla çekildin sen?
Para mı kazanıyorsunuz siz bundan acaba?
Ama işte bunun da ayrı bir pazarı oldu. Şimdi ben şeyde hissetmeye başladım bunu. İşin garibi kim izliyor diyorsun ya, ben izliyorum abi.
Bulundu.
<laughs> Bu.
<laughs>
Ama bak hep eleştirdim eleştirdim. Yani böyle yarısında bıraktı, bırakıyordum artık böyle on dakikada zaten belli ediyor kendini. beş on dakikada belli ediyor.
Artık şunu fark ettim. Mesela gece uykun kaçar ya ama çok dimağın çok yorulmuştur. Kafan böyle bir ne kitap okuyacak ne böyle algıların kapanmıştır artık falan. Ama bir ses olsun bir e, ne bileyim boş boş bakayım dediğin zamanlarda işte onları arayıp bulup onları açıyorum ve bana çok iyi geldiğini hissettim.
Ben abi uykum kaçtığı zaman benim fikstir mutlaka Yüzüklerin Efendisi'ni açarım. Gece üçte dörtte mesela bir şey olur ya böyle. Gözünü açarsın. Böyle sıkıntılar bir delikten böyle beyninin içine sızar böyle yavaş yavaş.
Ama sen onun e, her sahnesini ezbere bildiğin için açıyorsun büyük ihtimalle. Sıfırdan dur ya Yüzüklerin Efendisi varmış deyip o yorgun zihinle izler miydin onu?
Yok, zaten zaten bazen gözümü kapatıyorum, sadece dinliyorum.
Karışırdı muhtemelen oradaki şeyler ailelerde.
Bazen gözümü açıyorum. Duruma göre.
Ben Yüzüklerin Efendisi'ni sekiz kere izleyip anladım. <laughs> Şeyleri, kurguyu. <laughs> Çok karışık gelmişti bana başta.
İstersen oynayabilirim sana şu anda <laughs> Yüzüklerin Efendisi'ni.
O kadar. Ya şimdi mesela bu bahsettiğim ucuz Türk filmleri yani muhtemelen e,
Abi ucuz film, Türk filmi deyince benim aklıma gelen şey şu. İnişe geçiyoruz. <laughs> İlk aklıma gelen o.
evet yani Yeşilçam zamanlarında falan eski şeyler e, filmler. Hatta Zeki Müren'in bir fil- şeyi var. Ben o filmi izlememişim de e, mutlaka önüne çıkmıştır. <laughs> Durdurun uçağı diyor sevgilisine.
Paraşütle atlıyor. <laughs> Durdurun uçağı. Atlayacağım.
Durduramıyorlar. Çünkü orası en azından en azından hani tekrar daha aşağı inmemiş. Bak orası mantıklı. <laughs> Ama atlamışlar. Yani şimdi
Sanki Pendik Kadıköy minibüsü yani.
gibi. Hadi onları da bir, dön- bir dönem böyle yedirdiler insanlara falan da. Çünkü alternatif yoktu, izleyemiyordun. Her şey çok böyle rüya gibi bir şeydi. Ama günümüzde o filmler, Türk filmleri özellikle hani muhtemelen başka tabiyetteki filmlerde de vardır bu örneği. Amerika'da, Hollywood'da yoktur da Hint filmlerinde falan muhtemelen vardır. Bu filmler abi daha üçüncü dakikasında jenerikten belli ediyor kendini. Ben onun e, puanını direkt böyle diyorum ki abi on üzerinden üç. Üçlük film. Ben direkt kafamda böyle o kadar algım açık ki
Şeyle böyle jenerik zıplaya zıplaya geliyor falan böyle PowerPoint'te yapılmış gibi.
gibi. Evet. <laughs> Yapmış belli.
<laughs>
De, denem şey yapmış ya da ne bileyim e, bir yerden drone bulmuş. Bak o filmlerde çok yakalarsın onu.
Hı.
İstanbul'un
Abi drone var mı? <laughs> Kap gel drone.
İstanbul'un semalarında geziyor gibi ama şeyden gezdiriyor. Kız Kulesi'nin karşısında böyle Üsküdar'da falan böyle belli kıyıdan da çok uzaklaştıramıyor. Yani şey drone da çok küçük bir drone muhtemelen. Oralarda şöyle bir gezdirmiş falan. Ha diyorsun ki tamam bu film hani puanı çok düşük.
İzlemeliyim diyorsun sonra.
İzlemeliyim diyorum. Ya da diyaloglar gereksiz uzatılan. Yani bir buçuk saati doldurma, doldurmaya oynayan filmler oluyor. Yani gereksiz birçok sahne var. Ama yine de izliyorsun. Ama evet e, sinemada da buna benzer hayal kırıklığına uğradığım filmler oldu. Bir de devam filmleri vardır. Mesela ilki çok tutar. İkincisi muhtemelen kalite düşüktür.
Bir film vardı. İkincisini çekmişler. Afişte şey yazıyor. Ulan bunun biri nerede <laughs> diye.
Ama o galiba ama galiba o öyle aslında biri oydu.
Unuttum hangi film olduğunu.
Yani onun esprisi vardı.
Ha direkt iki olarak mı çıkmış?
Evet evet. Bir şey Karadeniz komedisiydi galiba.
He, evet.
İsmini hatırlayamadım.
Ben de hatırlayamadım şimdi.
Ama o şeydi. Birinciyi çekmemişlerdi zaten. Onun esprisi <laughs> oydu. O da bir şeye göndermeydi aslında. Çünkü her filmin ikincisi çekiliyordu. İkincisi, üçüncüsü, yedincisi çekilenler var. Mesela o seriyi birincilerine e, böyle tutulmuşum, tamam mı? İsimlerini söylemeyeyim şimdi mesela o filmlerin.
Recep İvedik mi mesela bir tanesi?
Yok, ben hiç Recep İvedik'i böyle tutkuyla izlemedim. Birinci bölüm güzeldi evet ama mesela e, Kutsal Damacana birincisi çoğu insan saçma gelebilir. Ben çok severim ama şu an beşincisi e, çekiliyor. Çakallarla Dans birincisi muhteşemdi benim için. Yani muhteşem dediğim e, o çapta bir prodüksiyon ve işte oyuncuları kaliteli zaten. Oyunculuklarına hiçbir şey demiyorum. E, çok iyi bir senaryo kurgusu vardı. Ama şu an yine aynı kalitedeki o oyuncular oynuyor ama senaryo abi şeyde düzülmüş yani. Ortada düzülmüş. Ortada yani bir yere kadar yazmışlar, sonra ya oynarız biz bunu nasılsa falan demişler.
Ama aynı bizim burada konuştuğumuz gibi.
Gibi.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle. Yani çok belli ediyor kendini.
Ne yazmışsın oraya? Ucuz Türk filmleri. Hadi başla bakalım.
Tamam. Ha, bu bizim de prodüksiyonumuz bu yani.
<laughs>
E şimdi evet bizi de eleştirebilirler. Ulan siz de herkes de podcast yapıyor kardeşim.
Ama abi şimdi sen o, o sen hep tabii şimdi olumsuz tarafından baktın. Olumsuzluklar var. Hakikaten bazen ben böyle şeyde bakıyorum. Bizim e, D Smart'ta sinema kanalları var.
Evet.
Bir tanesi Türk diye geçiyor. Ben bakıyorum abi o ço- filmlerin çoğunu ben hiç duymamışım bile. Yani hani böyle bir filmin varlığından hiç haberim yok. Bir de o filmler her zaman komedi filmi olmayabiliyor. Bazen dram falan da olabiliyor.
Evet.
Ki aslında dram olması daha iyi. En azından bir güldürme vaadi yok yani.
Evet, evet, evet.
Şey komedilerin daha çok şey oluyor.
Tabii daha zor.
E, falan diyorsun böyle <laughs> komedilerde.
Ya şu da var. Orada e, tabii her şeyde olduğu gibi bu sektörde de her şey e, maddiyete bakıyor ve e, orada daha ucuza mal etmek adına yeni oyuncuları belki bedavaya oynatıyorlar.
Ya aslında senin burada eleştirdiğin şey hiçbir sanatsal e, kaygı güdülmeden yapılmış olması değil mi?
Yapın. Evet.
Hani hani bir sinematografik bir kaygı da güdülmemiş.
Biz de yaparız yani inan.
Yani sinemasal anlamında, sanat anlamında da güdülmemiş.
Yok.
Ya hangi kaygı güdülmüş? Sen bu filmi niye yaptın? Bu film bende niye var arkadaş? <laughs> Niye benim ben izliyorum şu anda bu filmi? Ama çok güzel Türk filmlerimiz de var ya.
Var.
Yani mesela Hababam Sınıfı dediğin zaman şu an hala açsan, hala hala izletebiliyorsa kendim.
Eşi benzeri yok. Evet.
Yani belki bazen hatırlarsın Star'da falan eskiden şey her gün veriyorlardı aynı filmi.
Evet.
Adam şeyi bile değiştirmiyordu. İşte Hababam Sınıfı işte bilmem nerede Hababam Sınıfı sınıfta kaldı yok tatilde falan. Adam vermiş mesela pazartesi günü şeyi Hababam Sınıfı tatilde, salı günü de tatilde veriyor, çarşamba günü de.
<laughs> Hababam sınıfı tatilden dönemedi diye.
Ve belli, <laughs> belli saatler kaçıranlar olursa diye izle.
Her gün hani. Şey gibi aynısını Kanal D yapardı böyle. Gece üçte kum canavarını verirdi. <laughs> Her gün ama her gün yani. Gece üçte kum canavarı.
Bir de şey oluyordu.
<laughs> Biz kanka olmuştuk artık. Her gün bakıyorduk birbirimize.
Bazı kanallar ya böyle e, birisi mesela dediğin gibi Hababam sınıfını veriyor pazartesi. Salıda öteki kanal veriyor falan. Öyle şeyler de oluyordu. Bazı e, teliften dolayı tabii telif hakkı ödenmeyen şeyler de var. Onları da çok okudum. Özellikle böyle eski yapılar, eski filmler bazıları anonime düştü yani. Şey yok çünkü. Çekeni belli değil. Ölmüş gitmiş. Onun hatta çocukları da ölmüş. Torunları sahip çıkmamış falan böyle o bol keseden e, izleniyordu bir dönemde böyle.
Hı hı.
Yani şimdi e, bu filmlerin amacı ne, ne, hedef kitlesi kim derken bunlar da kendi hedef kitlesini bence yarattı bir şekilde. Yani
Mesela abi sen TikTok TikTok çıktığında e, der miydin ya bunu ulan bunu kim izler?
ben şu an bile şu an şu an bile bana çok saçma geliyor.
Kim kim bakar bunları saatlerce bunu böyle böyle yapar? Der miydin yani? Demek ki abi her şeyin bir kitlesi var. Her şeyin yani az ya da çok bir izleyeni var.
Empoze ediliyor abi, empoze ediliyor.
Ki aslında birçok şeyi de biz e, kitlesini küçük görüyoruz. Bize mantıksız geliyor. Biz outdate olduk yani. Biz şu anda tedavülden kalkmak üzereyiz yani zihinsel anlamda <laughs> bence.
E tabii şimdi bizim babalarımız, dedelerimiz, e, ninelerimiz de baktığında onlara da birçok saçma gelen şeyleri biz yapıyorduk zamanında.
Evet.
Baktığın zaman hadi hatırla onların eleştirdiği şeyleri. Bu hep nesilden nesile gelecek. Biz de e, bize de saçma gelen şeyler işte o onlar da onlara da ileride başka şeyler saçma gelecek ama anlatmak istediğim empoze ediliyor işte bu ucuzluk, e, basitlik ve ona da alışıyorsun diyorum ya ben e, artık böyle geceleri belli bir şey var, platform var. Özellikle her hafta böyle ucuz filmleri özellikle yayınlıyor. İsmini vermeyeyim. Ona da üyeliğim var benim. Ona giriyorum. Özellikle arıyorum.
Özellikle üyelik yaptırdım. <laughs>
Yabancı filmleri, dizileri muhteşem bu arada. Ee, müptelaları bilir hangi platform olduğunu.
Abi yine de e, sen izliyormuşsun saygı duyarım da kaliteli film başkadır ya. Yani senaryosuyla, kurgusuyla, e, çekimiyle, yönetmenliğiyle sinema bir kültürdür.
Tabii ki.
Üzücü olan tarafı da artık sinema kültürünün sinemalardan uzaklaşıyor olması. Yani ben mesela en son ne zaman gittim?
Maalesef.
Oppenheimer'a gittim işte.
Hmm.
E, bayağı oluyor yani.
O da sinemada izlenir ya.
O da, o, o da.
Geçen sene olması lazım.
E, o filmi de bu arada beğenmedim yani.
Ben de beğenmedim.
E, ben daha böyle fiziksel bir şey bekliyordum. Daha so- şey içerikli yani.
Evet.
Bir şey çıktı. Sosyal içerikli yani.
Evet evet. Biraz işin magazinini daha çok anlatmışlar gibi.
Evet. Evet ben işte
Adamın özel hayatı beni çok dikkatimi çekmedi yani.
evet. Evet ben hakikaten orada o atom bombası nasıl üretiliyor falan yani biraz fiziksel belki bir şeyler öğrenirim diye.
Evet.
Hiç girmemişler o konulara.
Yine halk dilinde anlat ama anlat yani en azından belli bir seviyede olan adam da otursun, anlasın, kafasında otursun yani. Evet, oraları es geçmişler.
Evet. Ama güzel film buldum mu kaçırmam. Çünkü gerçekten güzel filme ben hasretim. Şöyle ki yani güz- e, Ya film çok.
Hepimiz hasretiz.
Derya deniz, her yer film ama güzel film. Benim seveceğim filmi bulmam çok zor. ChatGPT'lerimi devreye sokmuyorum. <laughs> Google'lara mı sormuyorum. Neler neler ama genelde yani izlediğim on filmden bir tanesini beğeniyorum. Ama dün bir tane izledim. Onu paylaşayım hatta. Ee, Türkçesi neydi? Kutsal Geyiğin Ölümü. Şey, Killing of a Sacred Deer diye bir film. Süper bir film. Mutlaka evet, tavsiye ediyorum.
Eklerim ben bunu şeyde. Öneririz. Filmde öneririz. I M D B puanında yazarız.
Evet.
Evet. Ee, yine bu bilgi bende niye var şimdi? <laughs> Nokta nokta <laughs> diyeceğiniz bir bölümle e, sonlandırıyoruz. Umarız beğenmişsinizdir. Zaten buraya kadar izlediyseniz beğenmişsinizdir. İlginizden, desteğinizden çok mutluyuz. Lütfen paylaşın, yorum yapın, like atın, önerin bizleri.
Evet.
Son sözlerini alayım, kapatalım.
Valla tatile çıkacağız.
Evet.
Mutluyuz.
Tabii sizler bu bölümü izlediğinizde biz tatilden dönmüş de olabiliriz.
<laughs>
Ama biz en azından bir süre birbirimize ara vereceğiz. Ee, son dört bölümdür Çağıl'ın aynı tişörtle <laughs> olmasından anlamışsınızdır ki son dört bölümü <laughs> son dört bölümü aynı gün çektik.
Artık üstümdeki tuz lekelerinden mi terlemişim?
Bir süre e, yüz yüze görüşemeyeceğiz ama size bu şeyi e, aratmayacağız. Hep bizimle olacaksınız.
Yüz yüze görüşemeyeceğiz ama tatilden size ayaklarımızı çekip göndeririz. <laughs> Abi insanlar tatil fotoğraf, fotolarını paylaşmasınlar ya.
Kalplerimiz sizin.
Bu mesajı da vermek istiyorum.
Verelim, evet, sosyal mesaj. Bununla bitirelim.
Valla umurumuzda değil ya. Kim nereye gitti? Kim hangi yurt dışına çıktı? Kim hangi beach'te ayaklarını çekti bilmem ne. Vallahi billahi içim bayıldı ya. Gerçekten nefret geldi yani. Sev, sevdiğim adamı da sevmez oldum ya.
<laughs> Çok iyi.
Paylaşma ya. Vallahi umurumuzda değil yani. Tamam. Yani şey diyorlar ya, Allah içinize sindirsin. Sindirsin abi. Yapın tatilinizi güzel güzel. Ki biliyorum da o tatillerin sizin bok gibi geçiyor. Çünkü sıcağın alnında gitmiş Temmuz'da Antalya'ya, Bodrum'a. Ben biliyorum, ben de gittim.
Nem içinde değil mi? Yapış yapış.
Biliyorum yani nem içinde, şey içinde. Bir daha bir şey ya. Ondan onu da eklemeden geçmeyelim. Ee, ülkemiz yanıyor yani şu anda.
Evet.
Ülkemiz yanıyor gerçekten. Hiç daha önce yani her sene bir yangın çıkardı ama e, bu sene gerçekten bütün ülkenin bütün ormanlarını yakmaya yönelik böyle bir e, organize bir durum var.
Bu seneki gibi olmadı ya. Organize bir şey var ya.
E, her şey güllük gülistanlık gibi takılıyoruz ama boktan bir durum. Yani üzücü.
Dedi ve tatilden fotoğraf paylaştı. <laughs> Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.